Merhaba arkadaşlar, size bugün bir kanal göstereceğim. Adı Tek Kanat. Arkadaşlar bu kanalda yopmail hesaplarla alakalı videolar var. İsterseniz bakabilirsiniz ve abone olup like atarsanız da videolarına çok sevinirim. Hemen isterseniz videomuza geçelim.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I can't comprehend the meaning.
Arkadaşlar hani oyunumuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok sevinirim. Bir de kulübümüz odur 1 milyon olacak. Hani siz de gelirseniz çok sevinirim. Hemen isterseniz videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3 vs 3 ile karşınızdayım yine. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bunun gibi bir video daha çekmiştim. Ve bu sefer hani bunu yapanlardan arkadaşlar bizi yenerlerse eğer karşı takım, hepsine klanda kıdemli üyelik vereceğim. Onu da söyleyeyim yani. Biraz hızlı başladığımız için değişik oldu. Aslında 5 vs 5 yapacaktık. Sonra vazgeçtik daha. Böyle oynanmıyordu yani. Hemen hızlı bir şekilde oynayalım demişken Sherlock ve yanımda Eren var. Hani bilmiyorum, yenileceğimizi düşünmüyorum ama yenebilirler. Hepimiz de çok iyi oynuyoruz. Bir tane çakayım diyormuş bir tane rastgele. Tamam. Hani kimseye kıdemli üyelik vermek istemiyorum şu anda. Üşeniyorum aslında hani, yoksa bir şeyi yok, nedeni yok. Tak, hayır ya, nasıl değmedi o. Hemen hızlı bir şekilde Eren yapıştır ona. Ha, Eren gitti. Gitti gitti, Eren gitti. O iyi zıpladın, aferin. Abi bir dakika, karşı takım bizi yenecek lan, şaka maka, dur. Abi ben yanlış aksesuarı almışım. Neyse. Hemen. Hayır hayır. Şimdi abi hayır, yanlışlıkla atladım. Abi hayır hayır hayır. Hayır. Dur tamam, gelin buraya. Abi yenerlerse helal olsun demiş. Çünkü hepimizin kupası 16. Eren'in 16.000. Hani odur 17.000 olacak. Sherlock odur 18 19.000 olacak. Ben de 18.000 olacağım yakında. Hatta Sherlock 18.000 olmuş diye biliyorum yani. Emin değilim ama. Abi yanlış aksesuar almasaydım %100 bizdeydi ama. Hemen hızlı bir şekilde böyle atlayayım. Eren sen ölme bence. Tamam. Tamam ya, kazandık bence. Mükemmel. Ama karşı takım da iyi oynadı bayağı. İlk başlarda falan bayağı döktürdüler yani. Bir de kulübümüz odur 1 milyon olacak. Hani isteyenler gelsin. Ve yeni rakiplerimiz geldi. Bu sefer ben Brock aldım. Diğer elde tahminen bir alırım. Öyle değişiklik olsun diye. Hemen değdim. O rastgele vurdum ha. Bak görmeden vuruyorum, değiyor işte aynen.
Eren şeyi çok iyi oynuyor zaten. İyi ki Eren şeyi aldı. Hayır ya. Aksesuar kullandı neyse. En azından bir aksesuarını çöpe gitti yani. Aslında çöpe gitmedi. Beni öldürdü bayağı adam. Hemen hızlı bir şekilde abi dur. Çok şey yaptım. Stres yaptım. Bir dakika, çok stres. Hemen hızlı değdim, o fark etmedim de. O değecekti az kalsın, dur. Dur sakin ol. Bir tane yapıştır. Değmedi. Değdi. Mükemmel. Çevirdik ya. Abi ben niye yanlışlıkla öyle attım ki? Hemen kaçmam lazım. Bence Sherlock sen de gel. Hemen değme. Abi şeyin hoppala ve yine benim yüzümden kaybedecekmişiz gibi geliyor. Bu hal çok kötü oynadım. Çevirebilirim ama. Ve hayır nasıl değil? Abi yine aynısını yaptılar. Önceki videoda da bir gitmişti şey yapmıştı ya. Aksesuarını kullanmıştı. Hemen seni bir öldürmek lazım ya. Sen çok şey olmaya başladın Piper. Abi takım valla benim yüzümden bitecekti de. Eren iyi oynadı, helal olsun. Dur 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 dur. Hiç ben şu an hiç şeyle uğraşamam. Bir tane yapıştır öyle. Hayır yanlışlıkla. O mükemmel atladım. Tamam en azından bir kill aldık ama kaybettik sanırım ya. Dur. Abi ben hiç Brock'un normalde çok iyi oynuyorum. Hani nişancılardan sevdiğim karakter Brock. Ama çöp gibi oynadım ya. Arkadaşlar 3. elimize geçtik. Bu sefer farklı bir harita açtım. Bir de arkadaşlar Piper aldım. Niye derseniz hani önceki şey oynayışımdan sonra Brock oynayışımdan sonra hani dedim en iyisi şey alayım ben. Oo demişken iyi vurdum orada. Neyse. Fazla artistik yapmayayım. O değdim bilmiyorum ve bizim adam pert olacak birazdan. Hemen abi o bir can olayı çok gıcık oluyorum ya. Tamam mükemmel. Ben burada bekleyeceğim böyle. Ve internet dondu, inşallah daha da çok donmaz diye ümit ediyorum. Çok pis. Tamam o ikimiz de zıpladık. Mükemmel. Şu an 7-7. Hemen hızlı bir şekilde böyle yapalım. 1 2 değmedi. Sıçtı bizim adam. Tamam mükemmel. Dur dur dur. Abi sen bunu al. Hala aksesuar kullanmadım. Şu an çok iyiyim ama yine yanlış aksesuarı almışım. O yüzden her an kendime sövebilirim. Abi ben neyim ya, ben mal mıyım ya? Bak yine kaçıyor, bak kaçma benden. Kaçma.
Hemen değdi mi? Tamam. Abisi bay bay. Nasıl değmiyor? Ben olsam şimdi değmişti çoktan o. Hemen hızlı bir şekilde Sherlock kaç kaç. Dur, bana değmemesi lazım onun. Kaçayım ben buradan. Şu an tamam, çok iyi gibiyiz. Bir tane çakayım, belki değer birine. Abi o yandaki Piper da beni öldürmeye çalışıyor. Altı şeyim yüküm olduğu için. Abisi gel seni ben bir öldüreyim diyecektim. Hayır, maç benim yüzümden yattı yine. Hemen abi yanlış aksesuar almasam yine kazanırız da biz. Oo, iyi vurdum orada. Tam böyle inceden vurdum. Abi daha gitmeyin ya. Vallahi öleceksiniz falan filan. Tamam, kazandık, mükemmel. Ve arkadaşlar son elimize geldik. Bu sefer düzgün bir şekilde doğru aksesuarı aldım. En azından öyle düşünüyorum. Sanırım öyle. Birinci killimizi aldık. Abi dur lan, öleceğim, öldüm zannettim bir an. Sakin olun. Bak bak abisi iyi izle bak. Tak bir tane yapıştırdım diye bak, tak yapıştırdım dedi, gördünüz mü, ama ölmedi. Neden? Çünkü o pislik aksesuar var hala üstünde. Bu lanet olası aksesuar var ya, bak bu. Puh, ben gittim. Tamam, gitmedim. Daha var. Dur tamam. Şu an çok iyi oynuyoruz. Oynuyoruz. Bir. Hemen ben de böyle bir şey yapayım. Ve değmedi mi lan o? Hayır hayır, tamam. Sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı şu an. Hemen. Abi dur, internet yavaşlamaya başladı. Geç atıyor mermilerimi ya. Tamam, birini daha kestik. Aha, onu da aldım. Herkesi kesiyor maşallah. Bunu da aldık. Alamadık. Aldım. Alamadım. Aldım. Alamadım. Sakin ol ya. Bak bizim aksesuarımız var karşı. Aksesuar da boka gitti. Allah. Ya sen bir öl ya. Sen bu dünyaya zararsın ya. Ya sen de öl. Gıcık oldum hepinize ya. Abi aksesuar yine boşa gitti. Aksesuarım da olmasa da olurmuş yani. Ben niye aksesuar kullandıysam da. Bir de aksesuar için bir saattir aksesuarım yok diyordum. Boşa gitti, tamam. Boşa at diyeceğim de boşa da atmadım. Ve inşallah bana vurmazlar. Vurdular. Dur Eren, dur, seni kurtaracağız Eren. Bekle bekle Eren, bekle Eren, bekle. Yapıştır, tamam. Hemen. Eren seni korumak lazım ya. Ve tamam ya. Sıfır sıkıntı gibi. 21'e 31 kazandık arkadaşlar. Ve sonunda video bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tarz daha çok video isterseniz ne yapıyorsunuz? Abone olup like atıyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz ve hani o kadar. Başka bir şey yok. Ben kadar niye heyecanlandıysam. Neyse, hani kulübümüze gelmeyenler varsa gelsin. Evet, hani başka bir şey diyeceğim yok yani. Videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.